Masumiyet altıncı Bölüm Fragman Analiz. Ela Yüksel'in gelip çocuğunun öldüğünü söylemesi İlker'i korkutmak ve yaptığı yanlışı anlamasını sağlamaktır. Hale ise her durumda oğlunu korumakta, başına bir şey gelmesini istememektedir. Ela'nın mahkemede anlattıkları olayın seyrini değiştirirken onu öldürmesi için katili de İrem tutmuş olabilir. Böylece İlker'le arasının iyi olacağını düşünmüştür. Ela'nın İlker'in yapmadığı hakkında konuşması da suçsuzluğunu ispatlarken İlker ve İrem'in araları da bozulmuş, bu kez gerçekten ayrılmışlardır. İlker Ela hakkındaki gerçekleri öğrendikten sonra en başta yaptığı hatayı devam ettirmemek için yanında yer alacaktır. Bahar ise Ela'yı korumak için İlker'den uzak tutmaya çaba göstermektedir. Ama Ela İlker'den uzak durmamakta ve çocuğunun hesabını sormak için İrem ile de konuşacaktır. İrem İlker'i elinde tutabilmek için yaptığı oyun işe yararken İlker yine eskisi gibi sevgisini ve ilgisini İrem'e göstermeye devam edecek. Ama bu kez aşkları gerçekten bitecek ve İlker en baştan beri sevdiği kişi olan Ela'nın yanında yer alacaktır. Bu yaşadıkları ise İlker'in bir nebze de olsun değişmesini sağlayacak. Bu kez Hale ise Ela'nın katil zanlısını bularak işi çözmek ve oğlunun aklanmasını istediği için kendisi olaya el atacaktır. Hale ise söylenenleri kabullenmeyerek bu olayı mahkemede bitirmesini isteyecek. İrem ise Ela'nın yalan söylediğini ve bu suçlamaların gerçek olmadığını söylese de İlker hiçbir şey söylemeyecek ve sessizce vicdan azabı içinde kıvranacaktır. Bu söylenenleri kabul ederek Ela'nın suçsuzluğunu ve hamile olduğunu kabullenecektir. Bu da İrem'i şaşkına çevirecektir. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız.